Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir Temmuz iki bin yirmi üç Cumartesi, bayramın son günü, aynı zamanda hem ülkemizde hem de yurt dışı piyasalarda bir tatil günündeyiz. Bugün borsayı inceleyeceğiz. Borsa ile birlikte tabii dolar T L kurunu da incelemeden olmuyor. Çünkü dolar T L ile borsa arasında bir korelasyon var. Ona da bakacağız. Borsada bundan sonraki stratejimiz ne olmalı? Dolar T L kurunun yukarı yönlü hareketi borsada hangi hisse senetlerini etkiliyor? Nerelere yatırım yapmalıyız? Buna bakacağız. Sektörel olarak borsada dolar T L kurundan direkt etkilenen sektörler hangisi? Buna göre nasıl pozisyon alacağız? Bunları inceleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni yıldan itibaren düşen bir trend vardı. Bu trend seçime kadar devam etti. Seçimden sonra Sayın Mehmet Şimşek'in ekonominin başına geçmesiyle borsada yukarı yönlü hareketlerin başlamasını sağladı ve bayram öncesinde beş bin yedi yüz elli dokuz puandan kapattı. Bu tarihi rekoru yeniledi arkadaşlar. beş bin yedi yüzün hemen üzerinde bir rekoru vardı borsanın ve beş bin yedi yüz elli dokuz puandan da kapatmış oldu. Pazartesi günü nasıl bir açılış olacak? Arkadaşlar pazartesi günü borsanın yatırım tavsiyesi olmadan altı bini geçecek ve altı bin yüze dayanacak. Yani altı bin altı bin yüz bandında bir hafta bekliyorum borsada. Bunu dayandırdığımız sebepler de Sayın Mehmet Şimşek'in açıklamalarına dayandırıyorum arkadaşlar. Mehmet Şimşek geçtiğimiz günlerde Merkez Bankası döviz rezervlerinde sekiz buçuk milyarlık son bir haftada bir artış olduğunu söyledi ve bu artış bir haftada gerçekleşen bugüne kadar en yüksek artıştı. Aynı zamanda Sayın Mehmet Şimşek yabancı kaynak arayışlarını hızlandırdıklarını söyledi. Bunlar bir mesaj gibi algılandı piyasada. Daha doğrusu ben de öyle algıladım. Yabancı sermayenin yaklaştığı, sanki her an yabancı sermaye, yüklü bir yabancı sermaye girişi olabilecek gibi geldi bana. Daha önceki videolarımda zaten söylüyordum. Temmuz ayında çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ani hareketler olabilir. Biz bunları yakalayabilir miyiz? Kar realizasyonu yapabilir miyiz? Eğer ki dolar T L'de bir pik seviyesi kısa süreli olursa, genelde akşam saatlerinde olup sabaha hiçbir şey kalmıyor. Biliyorsunuz daha önce de bunlarla ilgili yaşanmışlıklar var. Ben de Sayın Mehmet Şimşek'in söylediği yabancı kaynak arayışlarını hızlandırıyoruz cümlesi bunu çağrıştırdı. Sanki dolar T L'ye bir pik yaptırıp yabancı sermayeyi içeri çekip dolar T L bazında dolarını bozduran yabancı yatırımcı T L'ye yüksek kurdan geçecek. Daha sonra bir müdahale ve kar realizasyonlarıyla dolar T L bir önceki seviyesine ya da kısa süreli biraz daha altına, yani yirmi altıdayız şu anda, yirmi dört yirmi beşlere çekilmesi ihtimalini göz önünde bulunduruyorum arkadaşlar. Yabancı sermaye geldiğinde nereye gidecek? Tabii ki dolar bazlı ucuz olan borsaya gidecek ve eğer böyle bir operasyon olduğunda altı bin altı bin yüz bandını ben hafta başında hemen bekliyorum bir, bir, bir gün içerisinde. Fakat bu bir hafta on gün içerisinde faiz artışlarının, yani Merkez Bankası faiz artışlarının olacağı güne kadar böyle bir operasyonun yapılması ihtimalini göz önüne aldığımda borsanın yedi binler seviyesine çıkması oldukça muhtemel arkadaşlar. Buna da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ben özellikle bu son birkaç videomda hem dolar T L altın videolarında olsun hep söylüyorum. Temmuz ayı çok önemli. Temmuz ayına çok dikkat etmemiz gerekiyor. E, volatil hareketlerde ondan yararlanabilecek miyiz? Düştü diye acaba daha da panikleyip satacak mıyız? Bunlara çok dikkat etmek lazım. Bunu özellikle söyledim arkadaşlar. Tekrar yinelemekte fayda var. E, borsa niçin artacak diye e, arkadaşlar daha detaylı bir açıklama yapayım isterseniz. Hani borsaya niçin, neye göre böyle söylüyorsunuz? altı bin beş yüz olacak, yedi bin olacak. Arkadaşlar kurda biliyorsunuz on dokuz yirmilerden yirmi altıya geldi kur. Bunun bir enflasyon geçişkenliği olacak ve borsadaki şirketlerin bilançolarında bir şişmeye neden olacak. Çünkü fiyatlar artacak, normal ciroları artan oranda devam edecek ve yükselen bilançolar tabii ki hisse senetlerinin belli oranlarda yükselmesine neden olacak. Aynı zamanda teknolojik üretim yapan firmaların hisse senetleri de dolar T L'ye bağlı olarak artacak. Çünkü onların üretmiş oldukları, ithal etmiş oldukları, girdi olarak kullanmış oldukları üretimlerindeki mamullerinde fiyatları artacak. Yine bunlar da bilançoları yükseltecek. Genel anlamda da kurun yükselmesi ve enflasyon geçişkenliği fiyatlardaki artışa, genel artışa, genel olarak da borsada bir yükselmeye neden olacak. Çünkü biliyorsunuz enflasyon muhasebesi yapılmadığı sürece cirolar firma bazında yükselecek, bilançolar yükselecek ve karlılıklar artacak. Biz de bundan yatırımcı olarak yararlanacağız ve borsanın yedi bin seviyesine ve bunu da geçmesine neden olacak en büyük etkenler bunlar arkadaşlar. Zaten yabancı sermayeyi bekliyoruz. Az önce söyledim. Kurdaki yükseliş özellikle pik seviyelere çıkartılıp yabancı sermayeyi yurt içine çekmek hem döviz bollaşmasına neden olacak hem de talep arttığı için borsada bütün hisse senetlerinde, özellikle bunları daha sonra inceleriz. Holding hisseleri, banka kağıtları ve benzeri hisselere yabancılar daha çok rağbet ediyorlar. Bunları da bir videoda inceleriz. Fakat genel anlamda da yükseliş zaten sürecek. Yabancıları bekliyoruz derken, rasyonel politikalara geçtik derken aynı zamanda pek de rasyonel olmayan bazı e, kararlar da alınmıyor değil. Kur korumalı mevduatta e, stopaj e, sıfırken ve bu yıl sonuna kadar uzatılmışken döviz mevduat hesaplarında stopaj yüzde yirmi beşe çıkartıldı arkadaşlar. Bu da e, belki mevduatların T L'ye geçilmesi, dolarizasyonun engellenmesi adına yapıldı ama yine de e, yabancı gözüyle baktığımızda bunun bir sermaye kontrolü olarak algılanmasını engelleyemeyiz gibi geliyor arkadaşlar. Yani bir çelişki gibi duruyor. Çünkü biliyorsunuz kur korumalı mevduatta yüz milyar doların üzerinde bir mevduat var. Tabii bunda bir de şöyle düşünmek lazım. Bir anda kur korumalı mevduatta işte stopajı uzatmazsanız, insanları kur korumalı mevduattan kaçırırsanız, dediğim gibi orada devasa bir miktar var yüz milyar doların üzerinde. Ee, bu parayı altına, gümüşe, dolara kaçırırsanız eğer istenmeyen şeyler olabilir. Gerçekten çok büyük bir rakamdan söz ediyoruz. E, döviz fiyatları alır başını gider. Bu aynı zamanda altın ve gümüş için de geçerli. Böyle sıkıntılı durumlar olabilir. Bunu çok iyi yönetmek gerekiyor. Bence e, Merkez Bankası ve Sayın Şimşek yönetimi de, ekonominin başındaki yönetim de bunu böyle kotarmaya çalışıyor diye düşünüyorum. Dövizin cazibesini mümkün olduğunca, yani doların, euronun cazibesini mümkün olduğunca yok etmeye çalışıyor Merkez Bankası, işte ekonomi yönetimi. Çünkü biliyorsunuz asgari ücret belirlendi. Buna bir belli bir kaynak aktaracak ekonomi. Aynı zamanda emekli maaşları zamlanıyor, memur maaşları zamlanıyor. Bunlar hep bütçe üzerine yük, bunlar hep harcamaları arttıracak, enflasyonist baskıyı yükseltecek kalemler. Bunlar hep bilançoları T L bazında şişirecek ve başta dediğim gibi psikolojik sınır olan altı bin seviyesi geçilecek. Daha sonra bu hafta başında altı bin, altı bin yüzler, daha sonra yedi binleri, ben bir pik hareketten söz etmiştim az önce. Dolar T L'nin yirmi sekiz otuz bandına çekilmesi ve burada ki böyle bir pik hareket görüyorsanız mutlaka bir yabancı sermaye girişi olacaktır ve akabinde tekrar dolar T L aşağı yönlü hareket edecektir ve bu da borsanın o anda yükseleceği anlamına geliyor arkadaşlar. Buna çok dikkat etmek lazım. Defalarca söylüyorum hep Temmuz'a dikkat etmek gerekiyor diye, belki sıkılıyorsunuz ama Temmuz ayına çok dikkat etmekte fayda var. Bunların hepsi olacak arkadaşlar. Sadece bize buna dikkat etmek düşüyor. Piyasayı çok yakından takip etmeliyiz. Veri akışlarına çok dikkat etmeliyiz. Haberleri yakından takip etmeliyiz. Satır aralarını dikkatli okumalıyız. İşte Mehmet Şimşek'in söylediği e, yabancı kaynak arayışını hızlandırıyoruz sözü burada bir çağrışım yapmalı diye düşünüyorum. Borsada bir düşüş olabilir mi? Olası yedi bin seviyesi geçildiğinde bir kar realizasyonu gelebilir. Nereye kadar düşebilir? Bence yedi bine yakın ve yedi binli seviyelerden Düşeceği yer şu andaki direnç seviyesi olan beş bin yedi yüzler olabilir. beş bin yedi yüzün altında beş bin beş yüz zor ihtimal ama beş bin seviyesine kadar düşüşler, bunlar da alım fırsatı olarak değerlendirilmelidir. Bunun da nedenini de söylüyorum arkadaşlar. Enflasyonun artacağı bir ortamda, enflasyon beklentisinin olacağı bir ortamda, hem kurun, dolar T L kurunun yükseldiği bir ortamda borsanın düşme ihtimalinin çok zayıf olduğunu düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum arkadaşlar. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar hep kendi fikirlerimdir, kendi düşüncelerimdir, kendimin uyguladığı stratejilerdir. Evet arkadaşlar, borsa ile söyleyeceklerim bu kadar. Pazartesi günü bizi neler bekliyor? Kısaca anlatmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Eğer faydalandıysanız lütfen kanalıma destek olmak adına abone olur, videolarımı beğenir, yorum yaparsanız çok sevinirim. Çünkü kanalımızın gerçekten desteğe ihtiyacı var. Çok yavaş büyüyoruz. Bu yüzden sizin desteklerinize ihtiyacım var. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.